Herkese merhaba. Arkadaşlar, annemle son yılların trend baklavası olan soğuk baklavayı yapacağız. Annemi de bulmuşken bu geleneksel güzel lezzeti sizlerle paylaşmak istedim. Bunun için öncelikle bir adet hazır yufka, böreklik hazır yufka kullanacağız. Bir paket ceviz içi ve toz kakao, yine çikolata, üç bardak şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir bardak su ve yüz elli gram kadar da tuzsuz tereyağımız var. Ve üç buçuk bardakta, üç buçuk dört bardağa yakında doğal sütümüz var. Öncelikle baklavamızı, soğuk baklavamızın şerbetini yapmakla başlıyoruz. Bunun için malzememiz bir su bardağı su. Bir su bardağı suyumuzu tenceremize koyup içerisine su bardağı ölçümüz iki yüz mililitre, üç bardak şekerimizi koyup eriteceğiz. Evet, çok az dediğinizi duyar gibiyim. Eridikten sonra içerisine sütümüzü ilave edeceğiz. O yüzden bu kadar az su kullanıyoruz. Soğuk sütlü baklava yapacağız. Evet, malzememizi yaparak anlat, anlatarak devam edeceğim. Öncelikle şerbetimizi karıştıra karıştıra pişirip kaynatmadan bitireceğim. Evet, bu baklavanın şifresi arkadaşlar çok fazla kaynatma işleminin olmaması sütten sonra. Ama şekerimizi çok iyi bir şekilde kaynatıyoruz suyla birlikte. O sırada şimdi burada bir kilo baklavalık yufka kullanacağız. Bunu kullanmış olduğumuz fırın tepsisine uygun bir şekilde yerleştireceğiz. Evet, tereyağımızı da eritelim arkadaşlar. Arkadaşlar tereyağımızı eritiyoruz ve bu sırada cevizlerimizi de havanımızda iyice eziyoruz. Baklavamızı yapmaya başlıyoruz.
Evet, şekerimiz eridi arkadaşlar. Sütümüzü ilave ediyoruz şimdi. Ve birkaç dakika kaynatıyoruz. Böyle aşırı derecede kaynatmayacağız. Bir taraftan da tereyağımızı erittik. Evet, tamamıyla erittikten sonra içerisine sıvı yağımızı koyacağız. Bir çay bardağı sıvı yağ. Size tüm püf noktalarıyla bayramlarda, özel günlerde yapabileceğiniz oldukça lezzetli, hafif, tam bir yaz baklavası, soğuk baklavayı yapacağız. Evet, yağımız da olmak üzere. Evet, sıvı yağımızı koyduktan sonra arkadaşlar tereyağımızın içerisine donmaması için bunu yapıyoruz. Karıştırıp baklavanın yufkalarının arasına tek tek süreceğiz. Evet, soğuk şerbetimiz de soğumak için bekletilecek şimdi. O da pişti. Kaynatmayacağız. Sadece biraz ısı, ısısını yükseltmiş olacağız bu şekilde. Evet, o da hazır. Onu da soğumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar, tepsinizin büyüklüğüne göre hazır yufkayı şekillendirin. Biz öyle yapacağız. Şimdi hazır yufkamızı tepsimizin şekline göre keseceğiz ki daha şık dursun. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizin en altını önce yağlamakla başlıyoruz. Tereyağlı, sıvı yağlı karışımlı sosumuzla ve yufkalarımızı da kestik. Çok ince ama kurutmadan hızlı hızlı bu süreci tamamlayın. Evet, tekrar yağlayacağız. Çok fazla yağlamamıza da gerek yok. Fırçayla böyle sadece yapışmasın, katları ortaya çıksın diye yağlıyoruz. Yağlayarak biz yirmi katmanlı, yirmi kat oluşturacağız. Altını kalın, üstünü daha ince bir katman yapacağız. Evet arkadaşlar, tepsimizin altına yirmi adet yufkayı yağlayıp koyduk. Şimdi içerisine cevizimizi koyacağız. Biz cevizli seviyoruz. Siz de eğer fıstıklı seviyorsanız fıstık koyun. Cevizli seviyorsanız da bizim gibi cevizli koyun.
Bir paket ceviz kullanıyoruz. Bunun için bol bol cevizimizi koyduktan sonra üzerine de on on iki tane daha yufkamızdan yağlayıp katlarımıza devam edeceğiz.
Tamam, o zaman yeter.
Evet, yağlayıp yağlayıp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz e, bütün yufkalarımızı, üstüne de on dört tane geldi. Hepsini yağlayıp koyduk. Şimdi annem e, fırınlamadan önce kesiyor. Baklavalık dilimler haline getirecek ki daha kolay pişsin, daha kolay sunumu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi baklavamızın üstüne kalan yağımızı kestikten sonra tekrar gezdirerek döküyoruz. Ve önceden ısıttığınız fırınızın, tabii ki herkesin fırınına bağlı bu durum. otuz beş kırk dakika, otuz dakika yüz yetmiş beş derecede pişirelim. Üzeri kızarıncaya kadar fırınıza göre pişirin. Evet, yağımızın geri kalan kısmını biz tamamıyla koyduk. Size piştikten sonra tekrar göstereceğiz. Arkadaşlar baklavamız pişti. Şimdi üzerine soğuk şerbetimizi dökeceğiz. İlk sıcaklığını çıkardık. beş dakika piştikten sonra bekletiyorsunuz. Hemen dökmeyin. Sütünüzü de, sütlü şerbetimizi de tam ölçü zaten üzerine koyacağız. Yine üzeri için hazırlamış olduğumuz bir kaşık kakao, çikolata rendesi, ceviz, bunları da serpiştirerek üzerini süsleyin. Herkesin çok severek tüketeceği bir baklava tarifi paylaşıyoruz sizinle. Destekleriniz de bizim için önemli. Kanalıma abone olmayı, sevdiklerinizle videomu paylaşmayı unutmayın ve denedikten sonra yorumlardan da görüşlerinizi bekliyorum. Hem maliyeti dışarıdan alımlara göre çok daha uygun, el yapımı sütlü soğuk baklavamız üzerine cevizle birlikte. Yine üzerine istediğiniz fındığı, fıstığı da koyabilirsiniz. Hazır. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çam fıstığımızı da koyalım.